Geldi mi?
Kalem.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Abi. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, değerli basın mensupları, çok kıymetli misafirler, değerli dava arkadaşlarım. Şu saat itibariyle Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Aksaray Milletvekili aday adaylığımı açıklamış ve müracaat etmiş bulunuyorum. Öncelikle ülkemize ve Aksaray'ımıza hayırlı uğurlu olsun temennisini ediyorum. Değerli arkadaşlar, bu son süreçte 7 Haziran seçimlerinde gerçekten 12 yıldır ülkemizde süren bir istikrar maalesef AK Parti'nin tek başına iktidar olmamasıyla beraber bozulmuş durumda. Ama millet iradesi tabi saygı duyulması gereken bir şey. Buna canı gönülden inanıyoruz. Milletin ortaya koymuş olduğu iradeye maalesef AK Parti dışında olan muhalefet partileri riayet etmemiştir. Dolayısıyla anayasa gereği tekrar seçime gidilme ihtiyacı hasıl olmuştur. Cumhurbaşkanımızın almış olduğu bir karar gereği 1 Kasım itibariyle ülkemiz tekrar bir genel seçime gitmektedir. Biz de burada bir nefer olarak tekrar Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidar olması için aday adaylığımı başvurmuş bulunuyorum. Biz de elimizden gelen mücadeleyi tekrar sizlerle beraber yapacağız. Aksaray'ımız son günlerde gerçekten çok önemli hadiseler yaşıyor, olaylar yaşıyor. Bu Aksaray'ımızı her ne kadar istikrarsızlık devam da etse, Aksaray'ın tekrar istikrarın sağlanacağı konusunda büyük bir inancı var. Ve bunun yanında da Grup Başkan Vekilimizin olması Aksaray'dan İlknur Hanım'ın, iki tane bakan Aksaray'ımızdan atanması Aksaray'ımız adına büyük bir şans olmuştur. Burada yine sizlerin huzurunda ben hem grup başkan vekilimize, hem milletvekillerimize, hem bakanlarımıza, belediye başkanımıza özellikle teşekkür ediyorum. Aksaray'ın özlemi olan bir tıp fakültesi, yıllardır hepimizin hayali olan bir tıp fakültesinin Aksaray'a açılması konusunda gerekli çalışmaları yapıp resmi gazetede yayınlanmıştır. Buradan basın aracılığıyla bütün Aksaray'ımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Belediye başkanımız olmak üzere başta il başkanımız, teşkilatı, bakanlarımız, milletvekillerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben bu hizmetlerin devamının bundan sonra geleceği düşüncesindeyim.
Bütün dileklerim bu bakanlıkların özellikle kalıcı olması konusunda üzerimize düşen bütün gayreti hep beraber bir Aksaraylı olarak yapmak zorunda olduğumuzu hissediyorum. Önümüzdeki seçimlerde bizim inancımız AK Parti'nin tekrar tek başına iktidar olacağı, bu yolda da aday olalım olmayalım, aday olursak da olmazsak da sonuna kadar mücadele edeceğiz. İnşallah AK Parti tek başına iktidar olacak diyorum. Aksaray kazansız çıkacak düşüncesindeyim. Tekrar 1 Kasım seçimlerinin Aksaray'ımıza, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.